Fatih Altaylı'nın Habertürk'teki 24.06.2020 tarihli ve "Maske nereye takılacak" başlıklı yazısı. Mektebi Sultani'de okurken hayli disiplinli bir askerlik dersi hocası gelmişti okulumuza. Belçika'da NATO görevinden yeni dönmüş, oldukça entelektüel bir kurmay albaydı ve entelektüel olduğu kadar sert ve disiplin düşkünüydü. Memleketin sıkı yönetim halinde olması nedeniyle albay hocamız da okulda bize sıkı yönetim uyguluyordu. Ve sene başında ilk emri kravatsız öğrenci görmeyeceğim şeklinde olmuştu. Ama işin vahimi koca okulda bir sınıfı donatacak kadar bile kravat mevcut değildi. Bir grup kravat askerlik dersi hangi sınıfta ise o sınıfa gidiyor, emir komuta zinciri içinde hocamızı memnun etmeye çalışıyorduk. Ancak bir süre iş kabak tadı vermeye başladı. İlk cesur hamle de bizim sınıftan geldi. Bir arkadaşımız kravatı beline bağlayarak derse girdi. Albayımız sınıfa girip yoklamayı alırken arkadaşımızın boynunda kravat olmadığını fark etti ve öfkeyle "Senin kravatın nerede?" diye kükredi. Arkadaşımız ayağa kalktı ve belindeki kravatı göstererek "Kravat mecburi dediniz ama boyuna bağlamak mecburi demediniz" dedi sırıtarak. Albayımız öfkeyle arkadaşımızın üzerine doğru yürürken ben sınıf mümessili olarak görevimi yaptım ve albaya "Hocam, o arkadaşımızın babası İstanbul Sıkı Yönetim Komutanı. Hani sonra niye baştan söylemediniz olmasın" diye fısıldadım. Albayımız o güne kadar gördüğüm en sert freni yaptı. Rugan gibi parlayan gıcır gıcır siyah ayakkabılar sınıfın taş zemininde gıcırdadı. Topuklardaki demir ökçelerin üzerinde 180 derecelik bir dönüşle albayımız kapıya yöneldi. Sınıfı terk etti. Diyeceksiniz ki Fatih kafayı mı yedin? Bize bunu niye anlatıyorsun? Kafayı yemedim ama yemek üzereyim. Maske zorunluluğu geldi ya. Kardeşim ille de söylemek mi lazım bu maskeyi ağız ve burnunuzu içeri alacak şekilde yüzünüze takacaksınız? Kıçınıza değil. Babanız sıkı yönetim komutanı ise o ayrı. İstediğiniz yere takabilirsiniz.